Markanın küresel elçisi olan Jisoo 26 Nisan'da Seul'de Cartier'in Zamanın Kristalleşmesi sergisinin açılış galasına katıldı. Bu Cartier'in 2008'deki Cartier Sanatı sergisinden bu yana Kore'deki ilk büyük etkinliğiydi. Sergi 1 Mayıs 30 Haziran tarihleri arasında halka açık olacak. Jisoo galada otoportrenin çarpıcı bir mini elbisesiyle göz kamaştırdı. Basına kapalı olan etkinlikte Jisoo, aktris Bae Doona ve Cartier Kore Pazarlama ve İletişim Direktörü Aaron Kang'la aynı masada oturdu. Ayrıca Stray Kids'ten Hyunjin de aynı masayı paylaşması dikkat çekti. Bunun yanı sıra Rosé fandomunun adını açıkladı ve yeni müzik ipuçları verdi. Rosé son Tiffany sergisinin Tokyo'daki açılış etkinliğinden fotoğraflar paylaşmaya devam ediyor. Hayranlar fotoğraflar arasında Rosé'nin fandomuna adını açıkladığı bir detay keşfetti. Vücudunda Rosebuds yazan bir deniz anasının fotoğrafını paylaşan Rosé, fandomuna olan sevgisini gösterdi. Rosé, Rosebuds kelimesinin 3 anlamı olduğunu belirtti. Gülün açılmamış çiçeği, genç ve güzel bir kadın ve Rosé'nin arkadaşları. Bu isimlendirme Rosé'nin hayranlarına olan sevgisini ve onlarla olan bağını vurguluyor. Ayrıca Rosé'nin yeni müzik çalışmalarına dair ipuçları da var. Okyanus temalı bir deniz anası fotoğrafı ve yeni kıvırcık saçları yaklaşan müzik projesinin yaz temalı olabileceği yönünde spekülasyonlara yol açtı. Hatta bazı hayranlar Rosé'nin yeni müzik videosunda bir deniz kızı olarak karşımıza çıkabileceğini düşünüyor. Sizler bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutma.